Menengiç kahvesinin yapımını. Nerede yapılıyor biliyor musun? Şırnak'ın Balveren köyünde yaşayan Hayal Erkan kendi yapıyor bu menengici.
Harika.
Ve herkese örnek olarak bir de girişimcilik hikayesi var bu hanımefendinin.
Harika.
Buyurun izleyelim efendim. Şırnak'ın Balveren köyünde yaşayan Hayal Erkan'dan menengiç kahvesinin yapımı inanılmaz güzel.
Adeta taşı sıktı, suyunu çıkardı. Eşi rahatsızlanınca evin yükü tek başına onun omuzlarına kaldı. Dağ tepe gezdi, menengiç topladı. Yıkadı, kuruttu, kavurdu, dövdü. Hem evine baktı, hem çocuklarını okuttu. Kahve sevip de menengiçi duymayan yoktur. Hayal Erkan, Şırnak'ın Balveren köyünde yaşayan girişimci bir kadın.
Benim menengiç kahvemin hikayesi var. Hikayemi ve menengici anlatmaya geldim size.
Farklı aroması ve damakta bıraktığı o muhteşem rahiyasıyla menengiç bitkisinin kahveye yolculuğunu bakın nasıl anlatıyor.
Alişan Bey, bu da bizim heybemiz, arabamız. İçinde menengiçlerimiz dağılmasın diye biz bunun içine koyuyoruz. Taptaze yerine ulaşması için. Yavaşça döküp incitmeden onları koyuyoruz. Görüyorsunuz yaş dağdan toz toprak oluyor onlarda. Onları yıkamak, güzelce yıkayıp sonra kurutacağız bunları. Size aşama aşama göstermek istiyorum Alişan Bey. Yavaş yavaş böyle biz bunu yıkama aşamasındayız. Süzgeçten Alişan Bey böyle narince dediğim gibi alıyoruz bunları, koyuyoruz çuvallara. Çuvaldaki de suyunu süzecek tabii ki. Şimdi biz bunları böyle suyunu süzdü. Şöyle görüyor musunuz ne kadar güzel. Yemyeşil. Şimdi güzelce açıyoruz biz bunları. Küflenmesin diye.
Şimdi bunlar kurudu. Biz bunları güzelce bir eleyelim. Çünkü o soyulan kabuklar vardı. Onları da arındırmak lazım. Ateşimizi de yaktık. Güzelce közlenecek onlar. Biz şimdi bunları eleyelim önce ama. Eleğimiz de yaşlı, 70 sene, 80 sene kalma, ninelerimizden kalma bunlar. Artık bunlardan yok, bulamıyoruz çok. O yüzden kalanlarımıza da dikkat etmeye çalışıyoruz. Şimdi bunları koyuyoruz güzelce. Varsa içinde bir şey kalmış. Zaten yıkadık. Kalmışsa bir toz toprağı görüyorsunuz. Şimdi biz bunları eliyoruz. Bıldır bıldır dönüyorlar onlar da. Şimdi de bunları ateşte kavuracağız. Saçta yapacağız. Kısık ateşte yapmayı tercih ediyoruz. O yüzden fazla ateşlerimizi de kenara alıyoruz. Sacımızı koyduk. Bunu kısık ateşte yavaş yavaş bunu kavuruyoruz. Kavurmak lazım güzelce. Bunlar şimdi yeşil ya, biraz daha rengini değiştirene kadar biz bunları kavuruyoruz. Bunun nasıl kavrulduğunu anlamak için de siyaha yakın bir renk olacak. Tam siyah da olmayacak, kararmayacak. Çünkü karardı mı güzel olmaz tadı. Kahverengimsi bir renk olması lazım.
Menengiçler kavrulup renkleri değişiyor. Yavaş yavaş yağı çıkıyor. Havayı mükemmel bir kahve kokusu sarıyor. Ateşten alınan menengiçler soğuduktan sonra öğütülmeye başlanıyor.
Şimdi bunları soğutmaya bırakmıştık. Soğumuşlar zaten. Önce bir güzel toplayalım. Güzelce taşımızı alıp dövmeye başlayalım. Hadi bismillah.
Hayal Hanım'ın bu işe girişmesinin de bir hikayesi var tabii.
Eşim maden ocağında çalışıyordu. Kömür ocaklarına gidiyordu. Çocuklarım okula. Ben de onlara bakan bir kadındım. Benim eşim kaza geçirdi. Ondan sonra o kaza geçirdikten sonra bu bizim kültürümüzde olan bir kahve. Ben bu kahveyi misafirlerimiz geldi. Benim baba tarafım, eşimin ziyareti.
Burada da adettendir, eli boş gönderilmez. Ben de bunu bu kahveden yapıp içirdim ve onları da hediye ettim. Çok beğendiler. 5 çocuk annesiydim bir de. Ne yapmam gerekiyor? Daha çocuklarım ufaktı. 6 sene oldu bu işe gireli. Benim yapmam gereken bir şeyler vardı. Onlar beğendikten sonra ben de bunu yapmaya başladım. Yeğenim geldi. Teyze dedi bana bir kilo kahveden ama illa o kahve, teyzenin kahvesinden getir, İstanbul'a arkadaşıma hediye göndereceğim. Çok güzel diye. Ondan sonra bu fikir oluştu. Biz de bunu yapmaya başladık. Sabahtan anneliğime devam, çocuklarımı okula, ev temizliğine halen devam ederdim. Gördünüz el emeği yaptım. Eledim burada aynı evimin içinde o küçücük odada yapmaya başladım. Eledim, fırına götürdüm, getirdim, makineden geçirdim, kavanozlara koydum. Tekrar ertesi sabah eşime yardım ederek dolmuşa kadar götürdüm. O da sağ olsun götürdü Şırnak'a. Dediğim gibi dükkan dükkan, kafe kafe dolaşıp götürmeye başladı ve satmaya başladı. Çok şükür artık çocuklarımız da kimseye muhtaç değildi. Kimsenin kapısında çalmadık. Kendi gücümüzün yetebildiği kadar. Belki çok şey yaşatmamışsak da çocuklarımıza ama başkasına da muhtaç etmeden çocuklarımıza bakmaya çalıştık ve yaptık da, baktık da çocuklarımıza. Şimdi gördüğünüz gibi o arada ben vura vura anılarımı anlatırken de kahvem de oldu, görüyorsunuz. Macun gibi oldu. Artık bu pişirmeye hazır bir hale geldi. Onu da söyleyeyim. Bunun yağını da ekstradan yapıyoruz. İşte gördüğünüz gibi zeytinyağı gibi saf %100 menengiç yağı, içilebilir menengiç tadı var.